Veyahut da Kuran sünnet noktasındaki bir kimseye felsefik cevap verilecek desen, otururlar Sokrat'ı, Platon'u okurlar, Eflatun'u okurlar. Ama bir Sufi'nin birisi Eflatun peygamberdir dese, yani nebiydi dese veya Resul'dü dese kıyamet koparırlar. Yani nasıl olabilir diye. Çünkü onlara göre Eflatun bir nebi olamaz örneğin. Her neyse, normalde aslında ses o kadar e, insanlık tarihiyle beraber birleşiktir ki seslerle hastalıklara şifa bulmuşlar. Örnek. Osmanlı bunun üzerinde zirve yapmış. Yani bu sesle tedavi İslam öncesinden de var. Sesle tedavi. Yani bu konuda Çinliler ve Hintliler ileri derecede sesle tedaviyi önemsemişler mitolojik olarak. Ama aynı şey İslam Türklerle beraber İslam dünyasına da girmiş. Bu İslam dünyasında Türkler sesle tedavide çok ileri gitmişler. O yüzden değişik makamlar çok fazlaca Türk sanat musikisinde, sonradan Türk sanat musikisi denmiş ona,